Anonim Çay Kaşığı. bin dokuz yüz seksen bir yılının soğuk bir Şubat sabahı, ayın on altısı, haftanın ilk ders günü. Kapıdaki nöbetçi asker, Aytekin'in bordo renkli yüz otuz birini tanıdı artık. Şöyle bir göz ucuyla bakıp başını öbür yana çeviriyor. Aytekin nöbetçinin görüş alanından hemen çıkmak için yine gaza yüklendi. Her zaman olduğu gibi bu sabah da otoparkın girişindeki derin çukura düşüp arabanın altını vurduk. E, gözlük camı kalınlaştıkça ince görüşte azalıyor galiba. Aytekin yine ağzına pek yakıştırdığı özgün küfürlerini savurdu. Arabayı park edip tören alanına doğru koştuk. Sanki liseden sonra yüksek liseye terfi etmiş gibiyiz. Pazartesi ve cuma günleri İstiklal Marşı söylemek yüksek okul ve üniversiteler için zorunlu oldu. Bokumuz dondu, herif hala konuşuyor dedi Aytekin. Okul müdürü Yener Bey bize sempatik görünmek için İstiklal Marşı'nı okumadan önce mutlaka komiksi anekdotlar anlatıyor. Kendi gevrek gevrek gülünce biz de nerede gülmemiz gerektiğini anlayıp hep beraber gülüyoruz. Aslında herkes söyleyelim marşı da sınıfa gidelim artık duygusunda birleşiyor. Sanki sınıf sıcakmış gibi. Kaloriferler hala bozuk. E yine de insan ortam değiştirince ısınıyormuş hissine kapılıyor. Hoş bir sürpriz oldu bugün Faruk Hoca'nın ilk derse girmesi. İnkılap tarihi hocamız izinliymiş. Faruk Hoca zaten kendi saatinde bile doğru dürüst ders yapmıyor. Bu sabah da iştahla unutamadığı staj anılarını anlattı sınıfa. Adam çok konuşuyor ama sohbeti ısıtıyor. Genç olduğu için hepimize iyi davranıyor. Ama Aytekin'le bana ayrı muamele ediyor. Bugün ilk kez ders arasında kantine birlikte gittik. Kantin kocaman bir buzdolabı gibiydi yine. Giriş kapısı her zaman açık. Kapının hemen karşısındaki çay ocağının önünde rüzgar gülü gibiyiz. Kızların saçı başı dağılıyor. Hatta Farah Fawcett tipli bücür bile yüzüne yapışan saçlarını toplamak zorunda kaldı. Kantinci çayı koyup bardağa verince sımsıkı sarıldım sıcağına. Sanki bir avuç alacakmış gibi herkes dev plastik şekerliğin içine elini daldırıyor. Çok tiksindirici ama alıştık artık. El çıkınca genelde iki tane kalıyor parmakların arasında. <laughs> Tabii Aytekin dışında. O maşallah dışarıda çayı en az dört şekerli içiyor. Kendi evindeyken ikiden fazla attığını hiç görmedim. Bazen de fazladan alıp cebine istifliyor. Kırtlama yaparsam bulunsun bahanesiyle.
Şeker kıtlığının olduğu günlerden kalma bir alışkanlık olabilir. Ha, bu arada anonim çay kaşığı da kantinimizin alameti farikası. Hepimiz duvardaki paslı çivinin ucuna iple bağladıkları tek kaşıkla çayımızı karıştırmak zorundayız. Çoktandır değiştirmedikleri için cilası atmış, eğri büğrü olmuş. Kim bilir kaç defa metamorfoz geçirmiş. Neyse ki bugün karıştırma kuyruğu kısaydı. Faruk Hoca çayını karıştırırken bizle konuşmaya daldığı için dört beş arkadaş arkamıza dizildi. Onları görünce hocayı hafiften markaja alıp sıkıştırdık. Kaşığı elinden bıraktırdık. Bekleyenlere ayıp olmasın diye çayımı yarım yamalak karıştırıp kaşığı Aytekin'e uzattım. Sonra nispeten kurandersiz kuytu bir köşeye sığıştık. Çay iyi karışmayınca son iki yudum şerbet gibiydi. Faruk Hoca'yı dinlerken çaktırmadım ama biraz midem bulandı. Birden saati hatırlayıp apar topar kantinden çıktık. Derse çok gecikmiştik. Neyse ki suç ortağımız yanımızdaydı. Faruk Hoca, "Akademisyenlerin on beş dakika kadar rötar hakkı vardır" diye günah çıkardı. Oysa neredeyse yarım saat gecikmiştik. Ayrıca Aytekin de ben de akademisyen değil, öğrenciydik. Odasına uğrayıp birazdan geleceğini söyledi. Herhalde arkadaşlara ayıp olmasın diye sınıfa bizimle girmek istemedi. Biz yine de iyi hissettik kendimizi bugün. Sanki Faruk Hoca'yla özel bir ilişkimiz olacak gibi bundan sonra. Faruk abi ve kardeşlerinin maceraları bu sinemada. Bakalım neler olacak. Ekose desenli mendil. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen bir Salı. Aytekin'in doğum günü. Bugün okulda mahsur kaldık. Asker bomba ihbarı almış. Giriş çıkışlar ikinci bir emre kadar yasaklandı. Öğleden sonra Moda Kervan'da yapacağımız kutlamada güme gitti. Okul sakin. Dersler devam ediyor. Hocalar her şey normalmiş gibi ders anlatıyor. Bu dönem salı günleri son iki ders Faruk Hoca'nın. Sınıfa biraz gergin geldi. Biz de sorularımızı arka arkaya sıraladık. Yasak ne zaman biter? Saat kaçta çıkabiliriz? Arkadaşlar emin olun ben de bir şey bilmiyorum. Bekleyelim görelim dedi. İlk gördüğümüz şey hocanın ders yapmaya yine gönülsüz olduğuydu. Allah'tan bugün arkasına sığınacağı haklı bir sebebi vardı.
Hepimizin morali bozuk. Hadi biraz sohbet edelim. Klasik Türk musikisiyle alakadar olan var mı? Diye konuyu açtı. Herkes bakışlarını hemen sınıfımızın as solisti Nurhayat'a çevirdi. Nurhayat üzerine alınmasa da Faruk Hoca bakışların yönünü takip edip hedefi yakaladı. Gözümde daim hayali canayı bilir misin? Nurhayat boş boş bakınca devam etti. Aşkıma bar olma gönül sevmiyorsa seni. Nurhayat yine ses vermedi. Yine hicran ile gün bitti, güneş battı gönül diye üsteledi hoca. Artık hepimiz müsbet bir cevap bekliyorduk ki Nurhayat sözlerini iyi bilmiyorum hocam diye kekeledi. Faruk Hoca, eh, e, o zaman bildiğim bir şarkıyı söyle de dinleyelim diyerek kürsüdeki sandalyeye oturup arkasına yaslandı. Nurhayat yanında oturan Neval'le istişare ettikten sonra şarkıya girdi. Sevil neşelen, sevme yanarsın. Nihayet bildiğimiz bir şarkıyı duyunca hepimiz keyiflendik. Şarkının bir sarı saçı okşar kanarsın kısmına gelince sınıfın tek sarışını olan Neval saçlarını kulağının arkasına attırdı. Gülçin'in Neval'in sarı uzun saçlarına hasetle bakarken yakaladım. Beni fark edince şarkıdan etkileniyormuş gibi numaradan gözlerini kıstı, boynundan destek alarak kafasını efkarlı efkarlı sallamaya başladı. Ben de yutmadığımı anlasın diye göz kırpıp gülümsedim ona. Şarkı bitince sınıfımızı iyi temsil ettiği için Nurhayat'ı çılgınca alkışladık. Faruk Hoca işaret parmağını dudağına götürerek alkışları susturdu. Ara vermeden ikinci ders saatine taştığımızı fark etmemiştik bile. Aytekin yine yaptı fırlamalığını. Faruk Hoca'ya sizden de bir şarkı istirham edebilir miyiz diye sordu. Hoca cılız bir karşı çıkışla e, olur mu canım deyince sınıf ısrarını artırdı. Hocam kırmayın bizi ne olur, sadece bir kuple lütfen şeklindeki yalvarmalar şamataya dönüştü. Gürültü arttıkça koridordan geçenlerin dikkatini çekme riski de artacaktı. Faruk Hoca'yı köşeye sıkıştırmıştık. Sınıfa sus payı vermekten başka çaresi kalmamıştı artık. E, ama lütfen aramızda kalsın, kimseye bir şey söylemeyin. Uyarısının ardından konsantre olmaya başladı.
Yüz ifadesindeki değişimle birlikte Faruk Hoca gitmiş, yerine yabancı biri gelmişti sanki. Sesindeki nameler de bize yabancıydı. Eminim hepimiz ilk kez dinliyorduk okuduğu şarkıyı. Sözlerinden de bir şey anlamadık zaten. Öğretmenin kürsüde konuşanına alışıktık ama şarkı okuyanına herhalde ilk defa şahit oluyorduk. Gözleri kapalı terennüm ettiği için sınıfta sessiz bir mimik patlaması yaşandı. Kahkaha patlamasıysa ders sonrasına ertelenmişti. Şarkının bittiğini ilk anlayan Aytekin oldu. Alkışlamaya başlar başlamaz sınıfın şakşakçıları da ona uydu. Kendimizi birdenbire tribün atmosferinde buluverdik. Faruk Hoca memnuniyetini gizlemeye çalışsa da gözlerinin içi gülüyordu. Ayağa kalktı, sağ elini kaldırıp sınıfı selamladı. Hiç konuşmadan tipik öğretmen jestleriyle şamatayı yatıştırdı. Daha sonra ceketinin cebinden sarı lacivert ekose desenli bir mendil çıkarttı. Alnındaki terleri silerek sınıftan ayrıldı. Hepimiz çok gururluyduk. Ne mutlu hocasını terletebilen öğrencilere. Ha, az kalsın unutuyordum. Aytekin'le dışarı çıktığımızda bütün gün okulda mahsur kaldığımızı hatırlamıyorduk bile. Planladığımız gibi olmasa da tarihi bir kutlama oldu. İyi ki doğdun arkadaş. Çelişkinin Daniskası. yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz seksen bir Cuma. Aytekin sabah erkenden aldı beni evden. Yollar boştu. Çabucak geldik okula. İlk iki saat Faruk Hoca'nın sınavındaydık. Kağıtları dağıttı, hepimize başarılar diledi. Gülçin yine Türk öğrencilik tarihinin en anlamsız sorusunu sordu. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? Faruk Hoca esprili bir tonda, İstemeyeceğiniz soruları sormadım zaten, diye cevap verdi. Gerçekten hiç zorlamazdı bizleri. Bir teneffüs muhabbetinde, hayatın kendisi zor, bir de insanlar zorlaştırıyor. Ama hayatı kolaylaştıranlar da kolay istismar ediliyor. Çelişkinin daniskası bu, demişti.
Faruk Hoca'nın sınavları sigara yasağından muaftı. Cebinden Samsun paketini çıkarırken bizlerden izin almayı asla ihmal etmezdi. Usulca camı açar, bir süre elinde yumuşattığı sigarayı bik çakmağıyla yakardı. Rüzgar el verdiğince dumanı dışarı savurmaya çalışırdı. Biz tiryakiler de fırsattan istifade kendisinden sigara izni isterdik. E, sınavda kafanızı toplamaya yardımcı olacaksa içebilirsiniz. E, ama sırayla tek tek için de sınıfı dumana boğmayalım derdi. Harun'un o günkü dangalaklığı tarihe geçecek cinstendi. Şeffaf beyaz çorabının kenarına sıkıştırdığı Kent markalı paketten bir sigara çıkarttı. Külhan Bey gibi dudağının sol kenarına iliştirip kürsüye doğru yürüdü. Hocanın önünde dikildi. Bir zahmet ateşinizi alabilir miyim? Deyince Faruk Hoca'nın yüzü allak bullak oldu. Sigarasından uzun bir nefes çekti. Bence o sırada Harun'a vereceği cevabı düşünüyordu. He, ateşimi alacaksan al da ölç bakalım kaç dereceymiş, diye yarı kızgın ama alaycı bir tavırla sigarasını uzattı. Bizimki pişkin pişkin gülerek işini tamamladı. Sigarayı geri vermek isteyince Faruk Hoca, e, içmeyeceğim, atabilirsin diyerek elini uzatmadı. Sanırım bu tavır Harun'un istismarına zarif bir cevaptı. Harun'un çakmak istemek yerine hocadan ateş istemesi büyük kabalıktı. Kantindeki mutat muhabbetlerimizde Faruk Hoca çevresindeki kızlardan herhangi bir sigarasını ağzına götürse hemen cebinden çakmağını çıkarırdı. Konuşmayı sürdürürken belli belirsiz bir reveransla kızın yüzüne bakmadan sigarasını yakardı. Bu sahneyi her yaşadığımızda Aytekin'le mutlaka göz göze gelirdik. Faruk Hoca'nın kızların karşısındaki çekingen nezaketine pek anlam veremezdik. Bu konuyu aramızda çok tartıştık ama kesin bir yanıt bulamadık. Sınavdan sonra Aytekin'le okulun karşısındaki Ergin Pastanesi'ne gittik. Çok kalabalıktı, fazla kalmadık. Bir şeyler atıştırıp okula döndük. İsmet Hanım'ın dersine girdik. Mıyır mıyır konuşurdu ama engin bilgisi olan bir kadındı. Çok şık giyinirdi. Kışın neredeyse her derse farklı renk angora kazakla gelirdi. Hatta sınıfın kızları bugün ne renk giyer diye aralarında iddiaya tutuşurdu.
Tören günleri beş dakika erken bırakırdı bizi. Bütün okul bahçede dağınık düzende toplanırdık. Allah'tan lisedeki gibi sınıf sırası yaptırmıyorlardı. Hocalarımız da tam tekmil törenlere katılmak zorundaydı. Cuma günleri öğleden sonra dersi olmayan Faruk Hoca da saatlerce beklemekten yakınırdı. O gün tören alanında gözlerimiz kendisini ararken birden sallana sallana ana kapıdan okula girdiğini gördük. Kapının hemen önünde durdu, kravatını düzeltmeye çalıştı. Ama kravatı yoktu. Ha durumu fark edince bu sefer de gömleğinin iki yakasını tutup birleştirmeye uğraştı. Yüzü kıpkırmızıydı. Ayakta zor duruyordu. Halini görünce Aytekin'le beraber hemen yanına koştuk. Hocam iyi misiniz diye sordum. Başını kaldırıp bana bakmaya çalıştı. Bakışlarını sabitleyemiyordu. Gözlerinin içi kan çanağı gibiydi. Ağzı da leş gibi içki kokuyordu. Üstüne başına kızartma kokuları sinmişti. Çok şaşkındık. Aytekin'le beraber koluna girip tören alanından otoparka doğru yürümeye, daha doğrusu hocayı sürüklemeye başladık. "Nereye götürüyorsunuz beni? Daha İstiklal Marşı okumadık" diye söylenip durdu. Kendimizi görünmez olduğumuza inandırarak sallan yuvarlan arabaya kadar geldik. Allah'tan bütün hocalar törendeydi. Yoksa rezil olacaktı adam. Belki işten bile atarlardı. Aytekin kapıları açtı, Faruk Hoca'yı ite kakak arka koltuğa yerleştirdik. Kan ter içinde kalmıştık. Biz de öne oturup törenin bitmesini beklemeye başladık. Tören bitene kadar ana kapıdan çıkmak yasaktı. Tam o sırada İstiklal Marşı söylenmeye başladı. Aytekin'le dışarı çıkıp ön kapıların yanında hazır ola geçtik. Göz ucuyla Faruk Hoca'ya baktık. Yerini çok beğendiği oracıkta sızmasından belliydi. Galiba çelişkinin daniskasındaki istismar bölümü bugün ona fazla gelmişti. Ulan Harun, senin yatacak yerin yok vallahi. Ha, az kalsın unutuyordum. Faruk Hoca'yı Kadıköy sahiline götürüp ayılmasını sağladık. Vapur iskelesinin karşısındaki büfeden bize sosisli ve ayran ikram etti. Hiçbir şey olmamış gibi davrandık. Halit Ağa'daki evine bıraktık. İnerken teşekkür etti.
Müdür Bey'in Yeşil Kürkü. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz seksen bir Pazartesi. Yahu şu kız kantindeyken Aytekin'e kendimi bir türlü dinletemiyorum. Kulağım sende diyor ama gözü de kulağı da yeşil gözlü kumralda. Bizimki bütün duyu organlarıyla esir düşmüş durumda. Oğlum yeter kesiştiğiniz, hasta etme insanı, çek bir tarafa konuş kızla diye çıkıştım bugün. Abi dur acele etme, her şeyin zamanı var diyor hala. Sınıfın bulunduğu kata çıkıncaya kadar tartıştık. Aman ne halim varsa gör diye kestirip attım sonunda. Galiba özgüveni reddedilme korkusuna yeniliyor. Koridorda Faruk Hoca'yı gördük. on birde kütüphane açılışı var. Odama uğrayın da beraber gidelim, dedi. on bire çeyrek kala gelsek olur mu hocam, diye sordum. Olur, dedi. Yanından ayrıldıktan sonra Aytekin, Cuma günkü tören maceramızla ilgili günah çıkartacak galiba, diyerek hınzır hınzır güldü. Sınıfın önüne geldiğimizde kapı kapalıydı. İçeride müdürümüz Yener Bey bir şeyler anlatıyordu. Merak ettik ama bölmeyelim diye girmedik. Kapıyı gözetlemek için biraz uzaklaştık. Çıktığını görür görmez hemen sınıfa döndük. Kütüphane açılışına öğrencileri bizzat çağırmak için sınıfları dolaşıyormuş. Bu açılış okulumuzun prestiji için çok önemliymiş. Kurdeleyi sıkı yönetim komutanı kesecekmiş. Ayrıca basın da geliyormuş. Anlatılanlar Aytekin'i hiç tatmin etmedi. Kütüphane ile komutan arasında bir ilişki kuramadığını itiraf etti. Ben de dilim döndüğünce emir komuta zincirinde okuma faktörünün ne kadar önemli olduğunu anlattım. Faruk Hoca'nın kapısını tıklatana kadar bu geyik devam etti. Sesindeki buyurun tonundan bizi beklediği anlaşılıyordu. İçeri girince o da hemen konuya girdi. Arkadaşlar, e, cuma günü için kusura bakmayın. Yükünüz ağırdı ama iyi taşıdınız. Sağ olun. Kendini küçültmeden özür dileyebilmesine ikimiz de hayran kalmıştık. E, rica ederiz hocam diye geçiştirip konuyu kütüphane açılışına getirdik. E, görev icabı bulunmak lazım. Yine ağır bir misafiriniz var diye gülümsedi. En yakında ben olduğum için sırtıma hafifçe elini koyup "Hadi gidelim, gecikmeyelim" dedi.
Kütüphanenin önü hınca hınç doluydu. Herkes ayaktaydı. Biz arkalarda bir yerde durduk. Faruk Hoca mecburen hocalar için ayrılan bölüme geçti. Bence görev icabı Yener Bey'e görünmesi gerekiyordu. Parmaklarımızın üzerinde yükselince komutanın şapkasını görmeyi başardık. Sanırım en önde tek kişilik bir koltukta oturuyordu. Yanındaki herkes ayaktaydı. Müdür Yener Bey dahil. Hacivat gibi sık sık eğilip kalkıp komutana bir şeyler söylüyordu. Kıyafetini ne zaman değiştirdiyse haki renkli kalın bir ceket vardı üzerinde. Aytekin hemen müzikal esprisini patlattı. Müdür beyin yeşil kürkü, yeni çıktı bu türkü. Boyu kısa olduğundan maalesef ne giyse yakışmıyordu kendisine. Konuşmacılar için hazırlanmış kürsü boş, su bardağı ise doluydu. Yener Bey'i kürsüde görünce öğrenciler arasında şamata koptu. Biz de eşlik edip alkışladık. Müdür bey mikrofona bir iki deneme tokadı atınca mikrofon uğultu ve cızırtıyla kendisini cevapladı. Sorun çözülünce konuşmasına başladı. Girişte uzun uzun on iki Eylül'ün kardeş kavgasını bitirdiğini, memlekete huzur getirdiğini falan anlattı. Sonra kütüphanedeki kitap türleri ve sayıları hakkında kısa bir bilgi verdi. Bitiriş cümlesi müthişti. Bizi bugünlere armağan eden siz değerli komutanımıza minnet borcumuzu ödemek için kütüphaneye zat-ı âlinizin adını veriyoruz. Alkışlar eşliğinde kürsüyü komutana bıraktı. Öndeki herkes hizaya geçip uslu uslu dinlemeye koyuldu. Komutanın bile yağcılığın bu kadarını beklemediğini cümleye girişinden anladık. Şaşkınlıktan e, kütüphane, ben soruları ağzından dökülüverdi. Nezaketen başarılar dileyip teşekkür etti. Kurdeleyi kesip kütüphaneyi açtı. Kapının üzerindeki pirinç levhaya yazılı unvan, alemi titretmeye yeter de artardı. İsim ve soy isim de eklenince, insanın okuma işini ciddiye almaktan başka hiçbir çaresi kalmıyordu. Kışlada emir komuta zincirinde kitap nasıl okunur? İstikamet kütüphane, dağılın, marş, marş! Yener Taşoğlu sayesinde anladık ki, ülkede en çok hürmet görenler, o gün iktidar koltuğunda oturanlarmış.